Günaydın.
Günaydın arkadaşlar. Bugün bayramın ilk günü. Ben kendime kova kürek alıyorum.
Bayramın ilk günü mü?
Hı hı.
Hmm, anladım.
Neredesin şu an? Alanya'da tatilde mi?
Alanya'da tatildeyiz.
Aa, evet.
Otelden çıktık ve birazdan otele geri döneceğiz.
Bakayım, bakayım, bakayım hangilerini seçtin?
Bayram hediyesi alayım mı?
Hayır. Hayır. Tabii ki de Vileda istemiyorum. Hayır.
Ne de var çok güzel kullanışlı.
<laughs> Çok komiksiniz. A, ne kadar güzel renkleri.
Ben yeşillisinden istemiyorum.
Bakın, bakın ne kadar güzel renkleri.
Turunculusundan.
Minnak bebekler için olanı da var Mert. Ama sen abi oldun değil mi?
Evet, o yüzden bunu.
Sen abi oldun. Bakın, bakın. A, ne kadar güzelmiş Mert bu.
Bekle be, bunda kürek var mı ya?
Evet, tırmık var, kürek var.
Kürek falan yok.
Çok güzel.
Anca ben bunu bırakıp bunu alırım.
Aynısı, aynısı değil mi?
Aynı sana ama bulamıyorum.
Rengi mi farklı? Bakın, bakın, bakın. Aa, bunlarla ne güzel de kum oyuncağı yapılır, ne güzel de kum karılır.
Arkadaşlar bekleyin onda mavi kürek mi var mavi kürek?
Bunda mavi eee, şey var. Hmm, neydi onun adı acaba ya?
Çapa çapa.
Çapa mı? Vallahi Mert benden daha iyi bildi. Bu bir çapa ve kürek.
Ya da çapa değil ya bu çapa değil.
Hadi, hadi al.
Bu tırnak tırnak.
Aldın mı? Al bunu da Mert.
Arkadaşlar bizim dışarıda işimiz bitti içeri geç- geçiyoruz.
Evet, buradan geçeceğiz ama. Gel.
Ama ama su tabancası hariç.
Bakın, bakın, bakın. Yaz eşyalarının hepsi var. Parmak arası terlik.
Ama arkadaşlar
Hadi bakalım kasaya doğru gidelim. Aa Mert bak burada da varmış.
su tabancasını alacağım.
Gördün mü?
Oo alacağım.
Oo!
Bunu alayım mı?
Su tabancası. Şu fışkırtıcısı mı desek acaba?
Su su tabancası.
Su sasmalıkları mı desek?
Su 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 tabancası ya.
Bilemedim.
Su tabancası.
Hadi bakalım. Şimdi bak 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 su tabancası.
Arkadaşlar bunu siz bunu siz taşıyın.
Bunu biz taşıyalım Mert'e yardım edelim.
Arkadaşlar bir düşünsenize bu normal silah, bu gerçek silah mı?
Hii! Ay hayır.
Böyle yapıyormuşum.
Hayır. Korkunç. Gerçek silah da olmasın, oyuncak da olmasın.
Havaya. Böyle havaya ateş ediyormuşum. Ya sonra yarış var.
Hmm, gel Kuzey'i bulalım. Sen onu bırak. Evet, tabancaları sevmeyiz çünkü biz.
Mavisinden de var.
Gel bakalım. Gel bakalım.
Arkadaşlar ha ha hangi otel hangi en sevdiğiniz otel hangisi yorumlara yazın.
Hı. Ay Mert o yorumlar kapalı. Nereye yazabilirler? Aa, ambulans geçti.
Yorumlar kapalı değil ki. Ben yorum ben her zaman yorumlara bir şeyler yazıyorum.
Ambulans geçti. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Bakalım şekerleri. Uuu, Mert'in en çok sevdiği şekerler.
Arkadaşlar biz buraya geleceğiz. Bir saat sonra geri gideceğiz.
Bayram şekeri. Öyle mi Mert? Hadi biz seni takip ediyoruz Mert. Bakalım bize neler göstereceksin Mert.
Mert oyuncak Burada cipslerimiz var.
Burada cipsler var.
Cipsler. Burada da cipsler var. ha.
Ay, ama gel oyuncak bakalım. Aa, burada duvar süsleri varmış Mert. Bak bak bunlar buzdolabına takılıyor.
Oyuncaklar iş.
Ama gel arka tarafta oyuncak. Kim kapatıyor?
Babam olsun.
Ah kapanır mı canım? Yeni geldik daha.
Videoyu bir saniye dur dur dur.
Kapanır mı Allah aşkına? Daha adamlar alışveriş yapıyorlar. Aha işte oyuncaklar. İşte bak patates kafa.
Anne bir burada dur.
Bak arkana dön.
Ha bu patates kafa değil.
Aa,
Bu minyon.
patates kafaya benziyor. Minyon mu?
Minyon ama. Minyon.
Bak Mert seninki de sarı, onunki de sarı gördün mü?
Bir şey söyleyeceğim. Videoyu bir saniyelik durduruyorum.
Hı, dur dur.
So- Şu anda video yüzde yetmiş kişi izliyor.
Hadi ya.
Ama
Nereden anladın bunu? Iıı, bir şey değil.
ama hiçbiriniz kanala like atmayı, abone olmayı hepiniz unutuyorsunuz.
Duydun mu?
Çıldıracağım. Bunu söylememek için videoyu devam ettiriyorum.
Hmm, anladım. Notlar da alınmıştır herhalde. Gel Mert. Orada oyuncak yok. Oyuncak kısmı sadece burası.
Like atmayı unutmayın.
Tamam.
Hatta ücretsiz.
Aa bak burada da bir şeyler var Mert. Burada da mı oyuncaklar var acaba?
Bunlar oyuncak değil.
Şunlar ne? Bak tam karşıda, tam karşıda.
Bekleyin dondurma buldum ben. Dondurma.
Oo, bayramın ilk gününden, büyüklerin ellerinden, küçüklerin nanacıklarından, gözlerinden öpüyoruz.
Dondurma alayım mı? Dondurma alayım mı? Alayım mı dondurma?
Ve Mert tabii ki de dondurma gördü.
Arkadaşlar do- ben dondur
Dı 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 dı.
ben dondurma gö ben açkan kandi ben açkan kandim değilim.
Sen açken kendin değil misin?
Evet ben açkan aç kurtum.
Oo, anladım. Bir tane, bir tane seç. Ha, seçtiğini de bize göster. Sen onu mu alacaksın?
Mavi seçtim.
Tamam. Çünkü Mert sen mavi seviyorsun.
Ama içi kahverengi.
Mavi hastalığımız var.
Kızı alayım.
Kasayı al. Kasaya doğru gidiyoruz. Hadi bakalım.
Hadi kasaya gidiyoruz.
Kasaya doğru gidiyoruz. Burada da şekerler var. Çünkü şeker bayramı.
Burada buz var ya.
Tı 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 tı.
Buzu kim kırar?
Bakalım bakalım çocuklar başka neler yapacaklar. Evet. Sozun biri kasaya doğru gidiyor. İkinci sozuk kasaya gidiyor. Ve anne de kasaya gidiyor. Sizi canıcıklarınızdan öpüyoruz.
Buz var bu dondurmada. Açma şimdi.
Haribo'yla size veda ediyoruz sevgili sozuklar.
Zaten aç. Benim dondurmam.
Kendinize çok iyi bakın olur mu?
Arkadaşlar.